Ben uzun zamandan beri lisede de biz bunu çok konuşurduk. Yani e, dokunmamak, e, bir temas içinde kalmak ama illaki onun adı dokunmak mı? Yani e, derin bir temas da olabilir ama e, bir şekilde bir, bir ilişkiye girmeden de bir temasta kalabilir.
Hiç dokunmadan de- derin temas.
Evet, yani e, çünkü böyle hızlı tüketiliyor ya, hele şimdi artık bütün dünyada bambaşka bir şeye dönüştü ya bu.
Ha ha ha. Evet.
Yani biraz böyle bedenin çok ön plana geçtiği bir dünya içindeyiz. O beden ön plana geçtiği zaman bir sürü şey aslında arkada çürüyor. Atıyorum sanat çürüyor, sanatın içeriği çürüyor. Baktığın zaman bu sebepten bir sürü koltuklar kaybediliyor, yani itibar kaybediliyor. Yani bir ilişki uğruna, birbiriyle temas etme uğruna bazen bir sürü şey çöküyor, aile çöküyor falan filan.
Çok.
Yani tek biriyle kalmak, biriyle temasta kalmak falan gibi böyle bir mevzunun etrafında dönüşüyor yani.
Hafif böyle şey mi? Pla- platonizm gibi bir şey mi?
Platonik değil, hayır. Yalnızca hızlı tüketimin içinde çok kendimizi yoruyoruz.
Onu anlat, anladım, anladım, anladım. Çok iyi anladım.